Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği. Ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımız. Bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte. Yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölüm yediler. Yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmur susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan... ...bir elinde ebeler koşturan doğa... ...bu seslenişimiz yalnızca sana... ...yaşamasına yaşıyoruz da güzelliğini... ...bitmedi... ...daha sürüyor kavga ve sürecek... ...yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek... ...saraylar, saltanatlar çöker... ...kan susar bir gün, zulüm biter... ...menekşeler de açılır üstümüzde... ...leylaklar da biler... ...bugünlerden geriye yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden doğacak kıvamda. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz durumunda. Ey her şey bitti diyenler. Korkunun sofrasına yılgınlık yiyenler. Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler. Henüz elveda demediler bitmedi. Daha sürüyor kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.